Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir video, yeni bir seriye hoş geldiniz. Karşınızda yeni bir Erdeviren var. Şu anda karakterin jobunu tabii ki göstermiyorum. Önce söyleyeceğim şeyler var sizlere. Heyecanlıyım ben de çünkü yani büyük bir heyecanla dizdim karakteri. Gerçekten emekle, tek tek özenle dizdim her şeyini. Az sonra itemleri göstereceğim ama ufak bir konuşma yapmak istiyorum bu yeni serimizin öncesinde. Biliyorsunuz ki birçok sıfırdan serisi yaptık sizlerle beraber. Artık sıfırdan serisini o yüzden yapmak istemiyorum. Ben kendimi yeterince kanıtladığımı ve her şeyi dibine kadar yaptığımı düşünüyorum. Gerekse e, krallık serisi, sıfırdan serisi yapmadığım şey kalmadı. Artık tadını çıkarta çıkarta güzel bir karakter yapmak istedim. Ve karşınızda yeni Erdeviren. Bu Erdeviren'in e, belki şu an diyorsunuz ki B P yaptı kesin. Çünkü kız hani e, Valkyrie set falan. Hayır, B P değil arkadaşlar. Yeni karakterimiz Asas, hayırlı uğurlu olsun. Zaten sinyalini ben size vermiştim daha önce Asas yapacağımı. Yani denemelerini yapmıştık, ufak videosunu çekmiştik. iki üç tane güzel Asas videosu paylaştım sizlerle ki ben çok keyif aldım. Karşı tarafa da yani sizlere de keyif verdiğimi düşünüyorum o attığım videolarda. Evet, karşınızda Asas var. Karakteri aldığımda e, Human kızdı. E, yani bunu ilerleyen süreçte tabii ki ben erkeğe çeviririm. Hatta ilerleyen süreçlerde Karus basmayı düşünüyorum. Çünkü e, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Chitin set aldım ve bu Chitin set dokuzda Karuslarda çok güzel gözüküyor. Sırf o yüzden ilerleyen dönemlerde Karus'u basmak istiyorum. Şimdi itemleri, silahımı gördünüz. Zırhlarımı da gördünüz. Chitin dokuz setimiz var gördüğünüz gibi. Parılıyor, parıl parıl ampul gibi. Elimizdeki shard'ı gördünüz. Shard dokuz, V B dokuz olmazsa olmaz. V B artı on çok çok pahalı. Artı ona bütçe yetmez ne yazık ki. Yüzük olarak Lego artı ikimiz var. Dual Lego artı iki aldık. Artık sıfırdan serisi olmadığı için ilerleyen zamanlarda bunları artı üç diyeceğiz. Yavaş yavaş maaşım yatacak diyeceğim ki o yeni takı koyduk artı üç. Ya da ufak farmlarla, J R'deki kazandığımız gemlerle takılarımızı ufak ufak artılacağız. Yani kendime biraz da hedef bıraktım. Artı üç o yüzden yapmadım. Belt olarak Elf Belt artı üçümüz var. Bir de Iron Belt'imiz var. Iron Belt yan karakterde kaldı. Onu J R'den sonra aktaracağım. Burada hem Elf Belt artı üç hem de Iron Belt artı sıfırımız olacak şimdilik. Kolye olarak Iron Neck tercih ettim. Çünkü Draki'lerde bilmiyorum çok kazıklandım ben daha önce. Şu anda hemen Draki'ye bodozlama girmek istemedim. O yüzden şu anda geçici olarak Iron Neck'le giriş yapıyorum. Iron Neck'in arkasına Dex küpemiz ne var? Şey küpe diyorum. E, Dex kolyemiz ne var? B D N artı üç var. B D N artı üç mü? A O iki mi? Çok gittim geldim ama şu anda B D N artı üç daha makul geldi benim gözüme. İlerleyen zamanlarda bunu inşallah A O T artı üçe çeviririz. Yine burada kendimize bir hedef açık bıraktım.
Geldik son takımımıza, küpemize. Dual Kok artı iki. Artı üç yapmadım. Yine kendime açık kapı bırakıyorum. Geliştirmek açısına birazcık oyunda amacımız kalsın. Biliyorsunuz ki ben bu oyunu her zaman bir amaç uğruna oynadım. Dedim ki atıyorum sıfırdan bir karakter yapacağız. Ufak ufak farmla geliştireceğiz. Hedefimiz vardı. Pazar yaptık. Hedefimiz vardı. Karakterimizi geliştireceğiz. Yani yine de sıfırdan serisi olması da kendime bir açık kapı bıraktım geliştirmek için. Bir amaç bıraktım. Kok artı üç inşallah ileride yaparız. Karakterimiz şu anda bu şekilde. E, Valkyrie set aldım. Valkyrie Armor, e, Gryphon kafalık, H P kırdırdım. Pathos Glove'imiz atak, Asas kırdırdım Rogio. Ha, eksiğim burada ne var? Tatto gelecek, e, kanadımız gelecek. Ivır zıvır kolay. Onlar çok kolay. Şimdi karakterimizde ilk yeri oynayacağım Allah nasip ederse. Skill'lerimi dizdim. Gayet de keyif alarak dizdim. Çok emek verdim. Warrior Erdeviren'e burada veda etmiştik. Şimdi burada yeni Erdeviren bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir yürüyüş yapalım. Çitin set de maşallah maşallah maşallah. Nazar değmesin. Bu arada e, hem sponsorum hem abim Erdeviren alım satıma çok teşekkürler. Bize çok büyük katkısı, desteği oldu. Sizler de alım satımlarda ne yapıyorsunuz? Abime ulaşıyorsunuz kesinlikle. Hey be Allah'ına kurban, ampul gibi be. Nasıl parlıyor ya? Var ya şu an çok mutluyum gerçekten. Bu arada aldığım karakter arkadaşlar bir nokta yedi milyon N P L, Rep beş, X P'de yüzde yüz arkadaşlar. Yani Rep on açıldığı zaman direkt Rep altıya karakterimizi basabileceğiz. Şu anda karakter bomba. Arşivde e, Darkness Shadow altı deksi açık. yüz defansı açık. Onu da şöyle göstereyim sizlere. V S atacağım da yüz defansa geçerim. P K'dayken altı deksi kullanırım. Nerede? yüz defansı geçtim. doksan defi burada açık. Da projektör neredeydi? Açık. Heh, o da burada. Yani karakterimiz e, full artı full. Ivır zıvır eksikler diyorum. Benim gözümde küçük eksik onlar. İnşallah onlar da yakın zamanda hep beraber sizlerle tamamlarız. S C'miz de üzerimizde. Bakalım ilk yere nasıl geçecek bizler için. Ama tabii ki Chitin set e, geçici üzerimizde. Onu kapatalım şöyle. Çünkü Chitin setin şu an C Z'de defansı çok düşük. İlerleyen zamanlarda belki Chitin setimizi artı sekiz metre sete çevirebiliriz. Yani şu anda karakteri böyle yaptık. Değiştirmeyeceğiz diye bir şey yok. Yarın bir gün e, ne bileyim Chitin seti satarız. Artı sekiz metre set getiririz bu karaktere. Kalan fazla paraya Kok artı üç yaparız. Lego artı üç yaparız gibi. Artık e, sıfırdan serisi olmadığı için istediğimizi yaparız. O yüzden hiç kafama takmıyorum. Başlangıcımız bu şekilde oldu. Genel hesabını da karakterin e, şu anda ben de bilmiyorum ama e, muhtemelen başlıkta mutlaka yazacağım ne kadar dizdiğimi. Oradan sizler de şu anda görüyorsunuzdur. Bir de şunu söyleyeceğim. Önemli bir nokta arkadaşlar. Bayağı bir önemli. Karakterimizdeki en sayısı toplamda altı tane. Ben oyundan kimseden para istemem, bir şey istemem. Sizler böyle bir alışveriş yapacaksanız mutlaka benim sesimi duymadan veya cep telefon numaramı e, forum T R'de var. Oradan WhatsApp'tan teyitleşmeden sakın kesinlikle hiçbir şey vermeyin. Bakın e, serinin başında uyarıyorum. Rica ediyorum. Ya şu karakteri görmeden mutlaka iş yapmayın. Uyarı kulağınıza küpe olsun. Ben kimseden bir şey istemem.
Ticaretle yapacağınız zaman mutlaka Discord'umuza gelin, sesimizi duyun, o şekilde iş yapın. Unutmayın, Erdeviren yeni karakter Asas'ta toplamda altı tane N var değil mi? Şimdi sayım da yanlış olmasın. Aynen üç, dört, beş, altı tane N var. Çok konuştum. elli saniye şurada oturalım, bekleyelim. İnşallah güzel parti denk gelir. Evet, yeni karakterimizde ilk J R'mizde bakıyoruz partimize nasıl denk gelmiş parti. Şöyle önce şu Valkyrie seti açalım, üstümüz gözükmesin. Mage var, Price'lar var. Yani parti nasıl adamlar? Okçu var, şu okçu iyiye benziyor Valkyrie'li falan. Güzel, inşallah kapışmalı şöyle güzel bir J R ile başlarız ha. Elimizde soğuk asasa hem ısınmış oluruz değil mi? Şunu direkt şöyle çekelim artık asasız. Bat diye lan oğlum tam çekiyordum lan. Heh, okçu çekti. Tak abi B D N'yi de. Sağ tuşu alalım cam potu. Atalım şuna yüzdeyi. Allah be, Erdeviren be. Vallahi çok özledim. En son var orada final yapmıştık ya. Orada bir kafa dinleyeceğimi sizlere söylemiştim. Bir on gün, on beş gün kadar kafa dinledim. Ufak bir tatil yaptım gerçekten. Güzel bir tatil oldu. O yüzden şu an oyuna açım. Hani oyuna girmedim, oynamadım, P K atmadım, J R'e girmedim. Oyuna açım şu anda. Hem yeni karakterle hem de bu oyun açılığıyla beraber şu an çok keyif aldığımı sizlere söyleyebilirim. Neyse, çok da böyle J R'de vakit geçirmeyelim. Daha ilk bölüm bir sürü şey yapacağız. Güzel işler olacak. Zamanımız burada ölmesin. İlerleyen odalarda sizlere göstereceğim. Aga ilk J R'de kaybetmezsin be. Vay anasını satayım. Son odaya geldik, tam son mobu kestik, adamlar kesti. Sağlık olsun. İlk J R'yi kaybettik. İki tane Green Gem, bir tane Black Gem. Bunu da gelin kırdıralım. Belki karakterin şansına güzel bir şey atar. Hadi oğlum, karakterin şansına ver bir şeyler. Aha, Raptor attı lan. Vallahi çok iyi bak. Şu anda J R kazanmış gibi olduk. Win. Win win. Raptor artı bir on bir M. <laughs> Silver Gem ne kadar? <laughs> Daha karlı olduk şu anda. Yemin ederim var ya. Abi çok iyi. Kalsın. Satarız. Şu anda J R'yi arkadaşlar kazandık. Kaybettiğimizi unutun. Şu an kazandık. Sen ne diyorsun abi bu yeni serimizde, yeni karakterimizde?
Allah utandırmasın diyorum da yine dört ayak üstüne düştü.
Vallahi şansımız, karakterin şansı güzel.
<laughs> Şu an hem kazanmış hem de Deva'dan sana bir silver gem gelmiş gibi oldu.
Evet, üç gem aldık şu an.
üç gem almış gibi oldun.
Vallahi. Neyse, şu an ne yapıyoruz? S bire P K geçiyoruz. Biraz ısınma turları. Isınacağız. Isınacağız. C Z'ye çıktım. S C bastım. Hala karakterim bakın, e, Şerif olsun, kanat olsun, tatlosu olsun eksikleri var. Bu şekilde bile şu anda A P'miz üç bin iki yüz otuz dört. Bence A P'miz şu anda yeterli gibi. Bakalım burada yeterli olacak mı? C Z'de yeterli olacak mı? Bakalım P K start. İlk kurban galiba bu Warrior arkadaşımız olacak. Abi sana patladık.
Geçmiş olsun. İlk kurban bu arkadaş oldu valla. <laughs> Tertemiz abi. Şurada bir asas gördüm, evet. Gel lan buraya. Oğlum çar çok iyi vurmadı mı? Adam ikiye de nasıl satayım. Burada iki tane kardeşim var. Şuna bir tane yalandan vurduk. Ton atamasın. Ah lan, çektiler adamı. Tüh. Çok güzel düşündüm aslında. Onun canını açtım, ona döndüm, onu kestim. Ama diğerini çektiler. Bak bunlar işte ekmek, ekmek, ekmek bak. Şu önce şundan başlayacağız. Ondan sonra şuna geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Bak çakala bak, gel. Gel aslan gel. Öyle, öyle topla gel. Topla gel, tamam mı? Bekle.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E
E sen nane yemedin mi şimdi tekrar? Püh.
Malis'te. Kırabilirsen kır onu. Kır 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 kır.
Kırık.
Tamam tamam. Yürü yürü yürü.
Öldü.
Öldü.
Z'yi salmıyorsun artık. Z'yi salmıyorsun. Z'yi salmıyorsun. Yürü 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 yürü.
Öldü Magesi var.
Yürümeyicine yürümeyi rushladı Malis'te.
Rush'lı.
Tuttu rush, tuttu rush Malis'te. Hadi bizde kaldı.
Yine kaçacak.
Tam blink attı. Sol tarafta bak.
Gitti.
Seni üstte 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 biri biri D B'li Malis'te, biri D B'li Malis'te. D B tor attım. Öldü. Hadi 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 hadi. Bekle. Şimdi kır Malis'te. Kır. Kürü boşa düştü.
Kırık.
Kır. Onu aldım.
Kırık kırık kırık.
Öldü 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 öldü.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dayıya kür aldım bak. Geri gel. İki parti oldu. Öndeki asasa dön torlu hemen. Hemen hemen küçülün bak asası.
Humanlar
Vur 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 vur. Vur parti on aldım. Hemen üstüme gel. Kisme vur.
Ben attım onu sana.
Tamam geri gel geri gel. Parti on aldım ben de sana.
Ürünü aldım kanka.
Williams William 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 William.
Zaten şey bizimkiler geldi.
Tamam harika. Kes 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 kes. Gelen Malis'te o. C P çiftliğen varsa boşa gitmesin diye attım. Dön.
sağda ezikler öyle.
Tamam dön. İçinde D B'li. Birli.
Burada.
Devam et. Sağ sağ önün önün erkek price'a git Malis'te.
Arkamız komple magi arkamız. Aha.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Topukla topukla topukla.
beş K yedi lan bıçakla.
Körler onlar.
Onu aldım onu aldım. Dön hemen dön hemen dön. En öndeki Price'ını kıracaksın. Hazırlan hazırlan hazırlan.
Kırma yok, kırma yok, kırma yok.
Kırma yoksa tamam. Geri bas geri bas. Bizimkiler gitti git git.
Bizimkiler girdi geri geri.
Geri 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 torlu bas. Bas Z'den sil mi diyeyim sik mi diyeyim. Yapın işte bir şeyler. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Ölmezsin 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 ölmezsin.
Burada bir kuruyan arkadaşımız da Asas var. Önce hangisinden başlayalım? Bence Asas'tan başlayalım. Çünkü kuruyan kaçamaz ama Asas kaçar. Gel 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 gel. Yapma bunu. Yapma bunu.
O, I've been running shit right, see.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh.
Uçan yetmiş beş attık.
Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
Oğlum Kuryan nasıl ölmez ya?
I just wanna be greatness.
Ton attı. Oğlum Kuryan nasıl el atıyor kendine ya? Çok saçma bir job değil mi? Evet, şurada iki tane arkadaşımız var. Önce bundan başlayacağım tabii ki.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine.
Evet, bunu çıkarttık aradan. Şimdi sen gel.
You don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me.
Bunu kestiğimizi B S
If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it.
Burada bir parti var.
I'm taking snaps.
Şöyle Mage'den başlayacağım. Ondan sonra Asas'lara kayacağız.
Shots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic.
yirmi kişi mi Kuryan mı?
I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Biraz P K attıktan sonra S üçe geldik. Isınma turları değilim. P K demeyelim de ısınma turları değilim. Şu anda çok iyi değilim. Bunu ben de farkındayım ama kötü olmadığımı düşünüyorum. Şu anda orta seviye ısınma turlarındayız. Sonuç, keyif aldım mı? Şahsen ben çok keyif aldım. Hele ki o bıçak sahneleri gerçekten çok keyifliydi. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Şimdi S üçe geldik. S üçte üstümüzde bir buçuk G B para var ve bu parayı Anvil'e katlamaya çalışacağız. Farm'ı diğer bölümlere saklıyorum. Bu ilk bölümden farm'la giriş yapmak istemiyorum. Böyle upgrade, P K, J R, sohbet filan. Ee, ilk bölümümüz böyle olmuş olsun. Farm'ı diğer bölümlere saklıyorum. Kafamda belirlediğim slotlar var Asas'a özel. Orada takılacağım ilerleyen bölümlerde ama şimdi bu ilk bölüm için birazcık da upgrade eklemek istiyorum bu bölümümüze. bir buçuk G B'ye Ee, şöyle bankadan ben pazar secimi alayım hemen üzerime. Bakın normalde Dragon veyahut da Mithril çekecektim. Onlar düşüktü ama Eagle Eye'ın şu anda kar marjı beni cezbetti. Bakın altmış iki M'den pazarda. Artı altısı da iki yüz yirmi beş M'den pazarda. Yani, ee, beni bu kar marjı cezbetti. İki tane direkt Eagle Eye çekmek istiyorum ben paramıza. Şu arkadaştan bir tanesini alalım. Heh, direkt arka arka koymuş. Çok iyi. Şu birincisi, şu da ikincisi. Şimdi, e, tam buz parası kaldı üstümüzde. Ben yakmalık alıyorum, buz alıyorum. Bunları artı üç yapıyorum. Ondan sonra buluşuyoruz, okey mi? Şimdi ben hazırım şu anda. Bunlara burada artı üç yapacağım S üçte. Ondan sonra S birde anvil sakinken basacağım. Burada artı üç yapalım. Ondan sonra S bire geçelim. Şöyle artı bir oldu. Tamamdır. Artı üç oldu. Ben buradan S bire geçiyorum. S birde sakin anvil'e basacağız. Evet, S bire geldim. Şöyle uğurlu yerimize doğru gidelim yavaş yavaş. Tekten artı dörde atmak istiyorum bir tane Eagle'ı. Attım tekten artı dörde bir tanesini. Güzel. Haydi diğerini de atalım. Attım diğerinde. O da artı dört. Güzel. Yani artı dörtte kayıp verince üzülüyorum ben gerçekten. O yüzden yanmaması çok önemliydi. Şimdi burada bir yakmalık yakalım. Bir de şöyle sağ tarafta dursun karakterimiz. Hayda sekiz oldu. Güzel. Karakterin şansı güzel. Vazgeçmek yok. Diğer artı yedi atalım. En kötü bunu busla bir daha yakarız. Eğer lazım olursa. Tamam. Şimdi yakmalığı yaktık. Geldik Eagle'a yine. Bir preview. Attık artı beşe Eagle'ı. Yanma ya. Yanma ya. Erken yandı. Bir tanesi artı beş oldu şimdi. Burada yakmalık yakalım. Gerçi artı altı da bizi şu an kâra götürebilir bir tanesi. ikide bir artı altı karlı. Son yakmalımızda yakıyoruz. Bu da oğlum karakter nasıl artı sekiz basıyor? Abi hiç durmuyoruz o zaman, tamam mı? Burada direkt bu Eagle'ı artı altıya attım. Bu şansla yani bunda artı altı olması lazım. Heh. Çünkü karakter baksana. dört tane yakmalı kaldı. İkisi artı sekiz oldu anasını satayım. Bu gazla. Yok tamam tamam yeter yeter. Artı altı yaptık tamam. ikide bir artı altı yine bizim için karlı. E, pazarda iki yüz yirmi M'di değil mi? Hadi iki G B'de. yirmi M'e düş. iki G B'de. E, bizde bir buçuk G B vardı. Yine elli M şu anda kar yazar. Artı bus mus saymıyorum bile. iki G B bunu saydığın zaman elli M şu an kar yazar. Kötü para mı? Değil. Şu an Sirius'ta güzel para.
Acaba devam etsek mi? Hadi ne yapalım biliyor musunuz? Bunu ben S üçte hemen geçeyim, satayım. Bir tur daha devam edelim. Hani bir, bu turda artı bir mitril falan çekeriz iki üç parça. Onları basarız. Şimdi S üçe geldik. Şöyle yapacağız. Ben bunu artı altı dedim ki satmayayım. En azından bir G B daha şu an ilave yaptım kasamıza. Yani bir buçuk G B değil sermayemiz, iki buçuk G B olmuş oldu. Dedim ki bir G B'ye biz artı bir mitril çekelim. Artı altıya basmaya çalışalım. Diyelim kötü sonuç oldu. En sona kaldık. Bu Eagle'ı artı yediye atarız diye düşünüyorum. Şöyle pazar S C'mizden şimdi mitrillere göz atalım. Artı birler. Kafalık on dokuz M. Direkt şu ikisini çekelim mi? yirmi yirmi. Göğüslük yirmi yedi. Aynen tamam. Şu direkt ikisini biz yirmi yirmi çektik. Şimdi yakmalım iki tane var zaten. Daha da fazla yakma kalmaya gerek yok. Sadece busumu bir de ezik busumu alayım. Ondan sonra anvil'e yürüyelim. Evet, artı üç oldu. Yine hiç durmadan artı dörde direkt attım. Artı dörte yakmalık kullanmadım. İlki geçti. Bir tane yakalım burada şimdi. Tamam. Hemen diğerine geçiyoruz. Attık bunu da. Bu da artı dört. Hiç durmadan direkt bunu beşe attım. Güzel. Artı beş de geldi. Şimdi bir yakmalığımız var. Acaba bunu artı beşi kullansam mı yoksa artı altıya mı saklasam? Hadi saklayalım. Diğerini de attım artı beşe. Bu da artı beş. Güzel. Şimdi son yakmalığımızı burada yakalım. Bir preview. Hadi oğlum tekten artı altı gelir misin? Bastım bunu artı altıya. Güzel. Çok iyi. Şu anda bir artı altımız oldu. İlk hem de diğeri de artı beş. Şimdi hiç kapatmayalım anvil'i ya. Geçerse geçer değil mi? Şu anda bu yansa bile şu anda ben burada upgrade'i bitireceğim. Çünkü yine de kar yazar. Hiç artıyı da falan zorlamayacağım. O yüzden ton atarak basacağım. Aşağılar kapalı. Ton'u attım. Enter'da bastım. Güzel. Vallahi bu da geçti. Çok iyi. ikide iki artı altı. Bir tane de Eagle Eye var artı altı. Hemen bir hesap yapalım mı şimdi? Mithril Helmet ne kadar artı altısı? En düşüğü seksen sekiz. seksen, seksen M'de hadi. seksen seksen yüz altmış. Artı iki G B'de Eagle Eye'de üç yüz altmış. üç yüz altmış M net şu anda bunlar. üç yüz altmış artı kırk M nakit paramız var. dört G B etti. üç tane bu da on M diyelim. dört yüz on. Eksi iki buçuk. yüz altmış M şu anda bize net kar yazar. Bence güzel para. Burada bırakalım.
Güzel bir upgrade oldu. Güzel bir P K attık. Güzel bir e, J R'e geçiremezsek de oradan bir Raptor kıtladık. İyi oldu. Güzel oldu. Artık diğer bölümlerde de farm'a ağırlık veririz. Ricam sizlerden bu ilk videomuzda, serimizin ilk videosunda like'ı esirgemeyin. Yorumlarda fikirlerinizi mutlaka yazın. Karakterimiz nasıl olmuş? Bu sete belki eleştiri gelebilir. Hani C Z'de defansif yönden eksik kalabilir diye sete bir eleştiri gelebilir ama e, o eleştiren arkadaşlarımıza da buradan söylüyorum. İlerleyen dönemlerde artı sekiz mitre set niye almayalım? Hani bu karakter bizim istediğimizi değiştiririz. Evet, e, videoya like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.